iki bin on sekiz Sayıştay raporunda Cumhurbaşkanı'nın görev gideri iki yüz kırk sekiz milyon. iki bin on dokuz Sayıştay raporuna baktığımız zaman Cumhurbaşkanı'nın görev gideri bir milyar dört yüz yirmi yedi milyon. Bu Cumhurbaşkanı'nın görev gideri nedir? Eski parayla bir buçuk katrilyon. Ne var bunun içinde? Bir yılda altı kat artmış. Böyle mi şeffaf olacaksınız? Ha, Sayıştay raporları sarayın giderlerini kamufle ediyor. Bu görev giderlerinde ne var? Bence uçan sarayları, yakıt giderleri, personel giderleri, bakım giderleri var. Yazlık sarayları var. Niye Sayıştay raporlarında yok? Bir tane milletvekili çıksın gelsin, bu görev giderleri nedir? Cumhurbaşkanının bir buçuk milyar görev gideri nedir? Bir yıllık. Açıklayamazsınız. Demokratik bir devlette bir parça vicdanı olan bir yöneticide böyle bir harcama kalemi olabilir mi? Ama bu ülkede Cumhurbaşkanının bir buçuk milyon lira içecek gideri var. İnsanlar çocuğuna süt alamıyor. Cumhurbaşkanının on üç buçuk milyon lira tuhafiye giyecek gideri var. İnsanlar çocuklarına gömlek alamıyor. Bir buçuk katrilyon görev gideri, bir buçuk milyon içecek gideri, elli milyon tanıtım gideri, on üç milyon kıyafet gideri. Böyle bir şey olabilir mi? Ben de merak ediyorum kendisi mi giyiyor diye. Ben de merak ediyorum. Arkadaşlar, elli milyon tanıtım giderine veriyorsunuz. Yüz binlerce çocuk tablet olmadığı için eğitim alamıyor bu ülkede. Biz bunları bilmek zorundayız. Ya söylüyorum, çıksın bir tane milletvekili, grup başkan vekili, bu para nereye harcanıyor? Söylesin. Söylesin. İnsanlar sefalet içerisinde. Cumhurbaşkanının beş milyon lira yiyecek gideri olabilir mi? Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Bütçe görüşmelerinin hemen öncesinde bir torba yasa ve bütçe beş bin on sekiz sayılı kanunla ilgili bazı değişiklikler var. Şimdi kanunun gerekçesine baktığımız zaman şeffaf, etkin, herkesin anlayabileceği ve kamu kaynaklarının tutumlu kullanılacağından bahsediliyor. Değerli milletvekilleri, Ne kadar etkin kullanılıyor bir görelim. Mesela iki bin on sekiz Sayıştay raporunda Cumhurbaşkanı'nın görev gideri iki yüz kırk sekiz milyon. iki bin on dokuz Sayıştay raporuna baktığımız zaman Cumhurbaşkanı'nın görev gideri bir milyar dört yüz yirmi yedi milyon. Ben buradan soruyorum. Bir tane milletvekili bunu gelip açıklayabilir mi? Bu Cumhurbaşkanı'nın görev gideri nedir? Eski parayla bir buçuk katrilyon. Ne var bunun içinde? Bir yılda altı kat artmış. Böyle mi şeffaf olacaksınız? Ha, Sayıştay raporları sarayın giderlerini kamufle ediyor. Bu görev giderlerinde ne var? Bence uçan sarayları, yakıt giderleri, personel giderleri, bakım giderleri var. Yazlık sarayları var. Niye Sayıştay raporlarında yok? Bir tane milletvekili çıksın gelsin, bu görev giderleri nedir? Cumhurbaşkanının bir buçuk milyar görev gideri nedir? Bir yıllık. Açıklayamazsınız. elli milyon lira tanıtım gideri. Açıklayabilir misiniz bunu? Açıklayamazsınız. Bir buçuk milyon içecek gideri. Açıklayabilir misiniz? Açıklayamazsınız. Cumhurbaşkanının sarayın on üç buçuk milyon yiyecek gideri var Sayıştay raporunda. Ben merak ediyorum. Cumhurbaşkanını grup toplantılarını görüyorum. üç yüz altmış beş gün ayrı bir kıyafet giyiyor. Bu paradan mı karşılanıyor? Bu paradan mı karşılanıyor? Nedir bu? Bunu açıklayabiliyor musunuz? Bu yasada şeffaf olacaksınız. Bunları belirtebiliyor musunuz? Yani bütçeyi meclis yapsa, meclis denetlese, bütçeyi halka anlatabilse daha iyi olmaz mı? Arkadaşlar, ayrıntılı fonksiyon denetimi de bırak-, fonksiyonel denetimi de bırakıyorsunuz. Bundan sonra nereden göreceğiz biz bunları? Demokratik bir devlette bir parça vicdanı olan bir yöneticide böyle bir harcama kalemi olabilir mi? Ama bu ülkede Cumhurbaşkanının bir buçuk milyon lira içecek gideri var. İnsanlar çocuğuna süt alamıyor. Cumhurbaşkanının on üç buçuk milyon lira tuhafiye giyecek gideri var. İnsanlar çocuklarına gömlek alamıyor. Bugün belki de sen de giyiyorsun. Sen de giyiyorsun belki de. İşte bunu söylüyorum. Bakın diyor ki yalnız kendisi mi giyiyor? Ben de diyorum ki gelin bunu düzgün bir şekilde açıklayın.
Bir buçuk katrilyon görev gideri. Bir buçuk milyon içecek gideri. elli milyon tanıtım gideri. on üç milyon kıyafet gideri. Böyle bir şey olabilir mi? Ben de merak ediyorum kendisi mi giyiyor diye. Ben de merak ediyorum. Arkadaşlar elli milyon tanıtım giderine veriyorsunuz. Yüz binlerce çocuk tablet olmadığı için eğitim alamıyor bu ülkede. Biz bunları bilmek zorundayız. Ya söylüyorum. Çıksın bir tane milletvekili, grup başkan vekili bu para nereye harcanıyor? Söylesin. Söylesin. İnsanlar sefalet içerisinde. Cumhurbaşkanının beş milyon lira yiyecek gideri olabilir mi? Olabilir mi? Ha oluyorsa, nereye harcıyorsa söyleyin bunu. Bunu merak ediyoruz. Şimdi bunları niye söylüyorum? Biz bunları merak ederken bundan da geri duruma getiriyorsunuz yasayı. Bilmek istiyor insanlar. Nereye harcadığını bilmek istiyor. Cumhurbaşkanının bir günlük gideri dört bin iki yüz yirmi tane asgari ücret yapıyor. Bu para nereye harcanıyor? Merak ediyoruz. Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Gelsin söylesin. Kalem kalem açıklasın. Ama şeffaflıktan, denetimden uzaklaşıyorsunuz. Uzaklaşıyorsunuz ve ve iyice bilinmeze götürüyorsunuz işi. Bence, bence vicdanlı olun. Bir ülkede bütçeyi meclis yapar, meclis denetler ve halkın meclisi halkın vergisini denetler. Atanmışlara denetlemez. Teşekkür ediyorum.